İşte oldu çocuklar. Poyraz, Niloya ve arkadaşlarına böyle güzel bir araba treni yaptım. Poyraz kırmızı akülü arabayı çok seviyor. Bunu onun için hazırladım. Bakalım bunu kim kullanacak traktörü? Acaba örümcek adam mı kullansa? Evet, yeşil traktörde örümcek adam kullanabilir. Bakalım diğerlerine de kimler bilecek? Ben şimdi gidip onları çağırayım. Bakalım oyun odasında ne yapıyorlar? Onları kaydıraktan kaydırmaya götüreceğim ve Poyraz bakıyor bile. Poyraz, ben size bir sürpriz hazırladım biliyor musunuz anneciğim? Sizi şimdi nereye götüreceğim biliyor musunuz? Tabii ki kaydıraktan kaydırmaya götüreceğim. Bugün onu istemiştiniz benden değil mi? Tamam, o zaman arabalarınız hazır. Bakalım arkadaşlarımız da hazır mı?
Selam çocuklar. Duydunuz mu? Poyraz'ın annesi Poyraz ve arkadaşları için güzel bir araba treni yapmış. Ve onları kaydıraktan kaydırmaya götürecekmiş. Galiba salıncağa da bindirecek. Ama ben buna izin verir miyim? Tabii ki vermem. Elimde ne var sizce? Köpük. Bu köpükle şimdi arabaların hepsini mahvedeceğim. Ve onlar da binip gidemeyecekler. Yaşasın. Yine aklım çok çalıştı. Hadi bakalım kapağını açayım. Ay, burayı da çıkardım ben. Ne beceriksiz bir kırmızı elim. Ay düşürdüm ya. Of ya, bayağı beceriksizim. Şimdi gelecekler. Beni görürlerse bana büyük ceza verirler. O yüzden beni görmemeleri gerekiyor. Hadi bakalım. Önce Poyraz'ın arabasını renklendirelim. Bakalım Poyraz görünce ne yapacak? Ay bitti mi? Bitme sakın, tamam mı köpük? Oo, bayağı kötü oldu çocuklar. Bakar mısınız? Bu da örümcek adamınmış. O zaman traktörü de köpükleyelim hemen. <laughs> Bakalım nasıl gideceksiniz bu arabalarla. Her yeriniz köpük olacak. Sıra turuncu kamyonda. Ona da sıkıyorum. Yaşasın. Ne kadar eğlenceli bir şeymiş bu ya. Devam edelim. Aa, bu da Nilo'nun kırmızı arabası. Hemen ona da sıkıyorum işte. NİLOYA çok kızacak, çok. Yaşasın. Hiçbiri gidemeyecek. Hemen kaçmam lazım. Gelmek üzereler çünkü.
İşte tamam, bütün arkadaşlarımız hazırmış Poyraz. Haydi götürelim anneciğim. Önce Nilo'yu al, ben de Hayri'yi alayım. Bu arada örümcek adamı getirmemişiz. Gidip onu da almalıyız, tamam mı? O da gelecek bizimle kaydıraktan kaymaya. Gelin bakalım, işte araba trenimiz burada. <gasps> Bu da ne böyle? Çocuklar, arabalarınız mahvolmuş.
Ya bunu kim yaptı?
Her yer köpük olmuş. Bakar mısınız? Poyraz, senin kırmızı araban full köpük anneciğim. Siz buraya oturamazsınız ki. Ya bunu kim yaptı acaba?
Anahtar, anahtar.
Anahtar bile köpük olmuş. Sizce bunu kim yapmış olabilir?
Ya kötü biri yaptığı kesin. Demek ki kaydıraktan kaymamızı istememiş. Acaba kim olabilir Poyraz?
Ya evet, kim olabilir acaba? Ay bulalım da ona biz de ceza verelim. Bir dakika çocuklar. Aynanın önünde köpüğü bırakmış. Bakın. Görüyor musunuz?
Suç delilini yakaladık işte. Köpük bu köpükle sıkmış. Seni yaramaz ya. Acaba kim olabilir ki? Evet, bununla sıkmış ve burada unutmuş galiba. Poyraz örümcek adam mı yaptı acaba? Gelin bir soralım hemen kendisine. Örümcek adam neredesin? Örümcek adam, ay yine uyuyor bu ya. Uyansana örümcek adam, uyan çabuk.
Ya ne oluyor çocuklar, bağıra bağıra geldiniz.
Ya gelsene. Bakalım bunu sen mi yapmışsın yoksa başkası mı?
Neyi söyleyin bakalım.
Arabalarımız köpükle dolu. Biri bize tuzak hazırlamış.
Ay tabii ki ben yapmadım.
Sen yapmış olabilirsin diye düşünüyoruz. Evde başka kimse yok çünkü.
Ya ben yapmadım, bırakın uyuyacağım.
Ya uyuma vakti değil, kalksana.
Sabah oldu, sabah sabah.
Poyraz tabii ki. Ama bizim örümcek adamımız çok tembel çocuklar. Sabah akşam uyuyor. Gel bakayım Poyraz, şunun elinden tut bakayım anneciğim. Şu elinden tut, ikimiz götüreceğiz. Getir bakalım. Tembeli ancak böyle götürebiliriz. Getir bakalım. Gel bakayım. Bak sürükleye sürükleye götürüyoruz. Görüyor musunuz çocuklar? İşte görüyor musun?
Hey bu da ne?
İşte sana bundan bahsettik. Arabalarımızın her yeri köpük. Sen mi yaptın?
Tabii ki hayır, ben yapmadım.
Ay dur. Aa, kırmızı arabanın üzerine düştü. Köpük oldu her yeri. Aa, çocuklar örümcek adam battı bile.
Ya ne yaptınız? Hep sizin yüzünüzden. Niye beni kaldırdınız ki?
İyi de şu an sen niye arabanın üzerine yattın ki?
Uykum geldi.
Ay ne yapacağız ya? Bir elimi süreyim bakayım. Poyraz bu ne değişik bir köpük. Sen de al bakayım.
Ben almayacağım.
Baksana. Almayacağım. Elini sürmek istemedi Poyraz. Şurada kalsın çocuk. Ay her yer köpük. Elim de köpük oldu. Eyvah eyvah, örümcek adam da köpükte kaldı. Neyse biz onu sonra temizleriz. Önce yapan kişiyi bulmamız gerekiyor ve bu arabaları nasıl temizleyeceğiz bilmiyorum. Önce yapan kişiyi bulalım. Acaba Poyraz kırmızı el yapmış olabilir mi?
Pembe
Pembe el ya da kırmızı el yapmış olabilir. Çünkü onlar böyle tuzaklar hazırlamayı çok seviyor. Peki neredeler acaba?
bu köpük yapmışlar, bu köpük yapmış.
Dolaba falan mı saklandı? Evet o köpükle gel biz bir bulalım bakalım.
Eyvah, bunlar benim yaptığımı fark ettiler ya. Nasıl fark ettiler ki? Tabii ben sürekli kötülük hazırlıyorum, ondandır. Şimdi kaçıp saklanmam lazım. Nereye saklanabilirim acaba? Bir bakayım bakayım. Aa, akülü arabanın içine mi saklansam? Burada galiba beni göremezler. Burada kalayım bakalım.
Hadi Poyraz gel. Önce oyun odasına bakalım. Bakalım burada bir yerde saklanmış olabilir mi? Aa, bir ses duydum. Akülü arabanın içinden geldi sanki ses, değil mi? Gel bir bakalım anneciğim. Bu arabanın içinden geldi ses.
Aa, olamaz, yakaladılar beni.
İşte bak Poyraz, tahmin ettim. Hemen onu yakala Poyraz. Çabuk yakala yakala yakala. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Eyvah nasıl da hızlı kaçıyor böyle.
Beni yakalayamazsınız, kaçıyorum işte.
Ay kaçıyor Poyraz, yakala. Yakalayamadık ya. Bir dakika. Şurada sanki anneciğim, gel bir bakayım.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Aa Poyraz yakaladı çocuklar. Poyraz götür onu anneciğim. Yakaladık suçluyu, sakın bırakma tamam mı? Kırmızı eli yakaladık, yaşasın. Bak şimdi biz sana ne yapacağız? Gel bakalım.
Senin o getirdiğin köpükle Poyraz sana nasıl bir ceza verecek? Poyraz sakın bırakma anneciğim. Sakın bırakma, yine kaçar. Hiç durmuyor çünkü. Şöyle şuraya koy bakalım. Poyraz o köpüğü hemen üzerine koy. Çabuk çabuk çabuk. Mahvedelim onu, tamam mı? Sür sür sür, her yerine sür.
Ya bırakın beni, ne yaptınız? Eyvah eyvah. Of ya, mahvettiler beni. Nasıl temizleyeceğim kendimi ya? Poyraz bırak dedim, bırak. Ha, kaçacağım kaçacağım.
Ay zaten mahvettik, kaçabilirsin. Poyraz hemen elini yıka gel anneciğim. Neyse ki kırmızı ele cezasını verdik. Şimdi geriye kalan bunları temizlemek. Nasıl temizleyeceğiz ya? Kimi çağırsak acaba? Birini çağırmamız lazım. Poyraz gel bakayım. Johnny'yi mi çağırsak? Johnny bize yardım edebilir değil mi? Johnny gelir misin? Yardıma ihtiyacımız var.
Yardım deyince akla ben geliyorum tabii, değil mi?
Evet Johnny, iyi ki geldin. Arabaları görüyor musun?
Aa, bu da ne böyle? Her yer köpük olmuş.
Evet, bunu yapan kırmızı eldi. Ama biz ona ceza verdik. Ama bu arabaları nasıl toplayacağız bilmiyoruz bu köpükleri.
Tamam tamam çocuklar. Ben şimdi hızlı halimle 2 dakikada temizlerim arabalarınızı.
Ay sana güveniyoruz Johnny. Hadi topla da biz artık kaydıraktan kaymaya gidelim.
Tamam, başlıyorum işte. Şuraya bakın, hepsini temizleyeceğim. İşte bitti çocuklar.
Vay canına. Ne kadar çabuk topladın.
Söylemiştim size, ben çok hızlıyım.
Ay çok teşekkürler Johnny. Sen olmasan toplamamız zor olurdu bu köpükleri.
Ne demek çocuklar? Haydi o zaman parka gidebilirsiniz.
Tamam hadi Poyraz arkadaşlarımızı alalım. Bir şey olmaz anneciğim, ıslak olsun. Johnny temizledi çünkü hepsini. Ben örümcek adamı hemen traktörüne oturtuyorum Poyraz.
Pedala koyamıyorum.
Anneciğim sen arkadaşlarını mı getir? Hadi sen arkadaşlarını getir, geç kaldık artık, bir an önce gitmemiz lazım. İşte örümcek adam oturdu bak. Hadi hadi çabuk çabuk. Hayri de burada. Niloya nerede? Niloya neredesin? Aa, Niloya'nın sesi gelmiyor. Niloya burada mısın? Ya beni burada unuttunuz. Aa, unuttuk gerçekten seni. Gel bakalım. Sen de geç bakalım. Seni de kırmızı arabana oturtalım çünkü temiz oldu zaten. Poyraz getirdin mi arkadaşlarını?
Kutum düştü sadece.
Tamam bir şey olmaz. Onları kamyona koy anneciğim.
Biri benim yanıma gelir, biri.
Tamam. Hangi arkadaşını alacaksın?
Biri almayacağım bu sefer.
Tamam hadi biraz acele edelim. Karanlık olmadan gidip kaydıraktan kaymamız lazım çünkü.
Hayır.
Evet, Maşa'yı aldı Poyraz. Arabasını da çalıştırsın. Anahtarın orada mı? Nerede anahtarı? Ay buradaymış. Hemen çalıştır bakalım. İşte çocuklar artık gidebiliyoruz neyse ki. Sür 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 sür, güzel gidiyor.
Vay canına, Niloya gitti bile Poyraz. Aferin. Evet, biraz daha sür bakalım. Tamam, böyle iyi. Kapat bakalım. İşte geldik çocuklar. Gelin bakalım. Kaydırağımız nerede? İşte görüyorsunuz. Kaydırağa doğru gidiyoruz biz. Sonunda gelmeyi başardık. Salıncak da varmış. Aa, balon da var. Harika. Hadi kaydır bakalım Poyraz örümcek adam anneciğim. Kaydır bakalım. Ay düştü ya. Hemen düşüyor zaten. Uykusu geliyor herhalde, değil mi Poyraz? Kaydırıyor Poyraz örümcek adam. Ay zaten kaydırak da örümcek adam kadar. Bir de onu salıncağa koy bakalım, sallayalım.
Uzansın.
Evet, uzansın. O uzanmayı ve keyif yapmayı çok seviyor çocuklar.
Uyudu hemen uyudu.
Tembel bir örümcek adam. Salla anneciğim biraz. Bak hemen uyudu, gördün mü? Seni tembel örümcek adam. İşte Poyraz da kaymaya başlasın.
Uyudu değil mi?
Hadi sen de kay bakalım. Sonra da arkadaşlarımızı getireceğiz. Yaşasın. <laughs>
Vay canına! Demek Poyrazların oyun odası burasıymış. Beni almadınız buraya. Ben de şimdi size tuzak hazırlayacağım. Bir kova dolusu böcek getirdim. Bu oyun odasının her yerini böceklerle donatacağım. Hadi bakalım, başlayalım hemen. Önce buradaki akrebi alıyorum. Bu akrebi nereye koysam acaba? Nereye koysam? Aa, atın üzerine bıraktım işte. Çok da güzel oldu. Şimdi bir tane de sarı böceğim var. Bunu da Poyraz'ın akülü arabasının üzerine bırakacağım. Ya ben ne kadar akıllı bir kırmızı elim böyle. Harika bir tuzak kurdum. Devam edelim. Ay siz benim köpek balıklarımı gördünüz mü? Köpek balıklarını da buradaki traktörün üzerine bırakacağım. Bir tanesi burada dursun. Bir tanesini de nereye koyalım? Bakalım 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 bakalım. İşte buldum. Bu pembe arabanın üzerine bıraktım. Çok güzel oluyor. Devam edelim bakalım. Niloya arıları sevmezdi değil mi? O zaman kırmızı arabanın üzerine bıraktım. Çünkü bu Niloya'nın arabası. Artık Niloya da kırmızı arabaya binemez. Evet, devam edelim. Siz bu köpek balığını gördünüz mü? Ağzına bakın kocaman. Bunu da botun üzerine bırakalım. Oh, çok güzel oldu. Devam edelim bakalım. Şimdi bir tane daha balığım var burada bakın. Bu da köpek balığı. Bunu nereye bıraksam acaba? İşte buldum. Turuncu kamyonun üzerine bıraktım. Devam edelim ya, ne kadar çok böcek getirmişim. Bu da bir pembe böcek. Bunu da nereye bıraksam, nereye bıraksam? Ay bulamadım ki şimdi ya. Şuraya mı koysam acaba? Onu da buraya koyalım. Bu da pembe, bu da pembe. Çok güzel durdu. Devam ediyorum. Bir örümcek. Bu örümcek nereye daha çok yakışır sizce? Nereye bırakalım? Aa, araba dolabı. Araba dolabının içine bırakabiliriz. Örümcek düşme, tamam mı? Orada kal bakalım. Harika oldun.
Bakalım. Ah, son bir tane kaldı. O da minik bir kertenkele. Bunu nereye bıraksam? Bunu da traktörün direksiyonuna bırakacağım. Düşme, tamam mı? Orada bekle bakalım. İşte oldu. Artık kaçayım. Aa, bu da ne? Ne güzel bir örümcekmiş bu. Örümcek adamlara bayılırım. Bu nasıl çalışıyor ki? Aa, koca ayılar. Koca ayılar da varmış. Şşt, ses çıkarma. Seni nereye bırakayım? Seni de çok yüksek bir yere bırakacağım. Nereye bırakayım? Şuradaki kapının üzerine koyacağım. İşte böyle. Heh, çok güzel oldu. Şimdi küçük koca ayıyı da alalım. Onu da buraya bırakalım. Ben ne kadar kötü bir kırmızı elim. Aa, düşürdüm onu. Gel bakalım, şöyle dur o zaman. Şöyle. İşte oldu. Şu örümcek adamı da kaçırayım. Ama bu nasıl çalışıyor ki? Aa, çok ses çıkardı. Hemen kaçmam lazım. Balkona kaçayım. Balkonda saklanacağım. Sakın yerimi söylemeyin çocuklar, tamam mı? Burada bekliyorum.
Poyrazlara patates kızartıyorum çocuklar. Onlar çok seviyorlar. Şimdi gidip söyleyeyim bakalım. Oyun odasında yesinler. Çocuklar neredesiniz? Bakın size patatesler kızartıyorum. Pizza da aldım. Bakın pizzanız burada çocuklar. Pizza ve patates. İster misiniz? Evet, çok isteriz. Poyraz sen ister misin?
Evet.
O zaman oyun odasında yiyebilirsiniz eğlenirken, olur mu? Hadi gidelim o zaman. Poyraz sen Niloya al. Ben de pizzamızı alalım. Gelin bakalım. Oyun odasına gidiyoruz çocuklar. Harika bir pizza ve patates keyfi yapacağız. Gelin bakalım. İşte geldik. Aa, çocuklar, akülü arabanın üzerinde bir tane böcek gördüm. Siz de gördünüz mü?
Bütün arabalarda.
Pizzamız şurada kalsın bakalım.
Bütün arabalarda.
Bütün arabalarda mı? Nasıl yani? Bakayım. Hii, kırmızı arabada da bir arı var.
Yengenin arabasıydı.
Atta da akrep. Bunlar da ne? Hii, bebek arabasında pembe böcek. Bu da ne? Ay, köpek balığı. O da maşaların arabasıydı değil mi? Ay, bunları kim koymuş buraya? Dur, elini sürme Poyraz, elini ısırır. Anneciğim, baksana burada da bir tane köpek balığı. Bu da senin traktörün.
Bu Yunus balığı.
Ve Yunus balığı mı?
Evet.
Ay, yapan kişi köpek balığı sandı herhalde. Bir tane de kertenkele var. Eyvah, bu tuzağı kim hazırladı size? Biri size tuzak hazırlamış. Bu kovada neyin nesi?
Evet.
Ay, yoksa böcekleri bununla mı getirdi? Hii, çocuklar, bunu yapan kişi çok kötü biri. Ama bir yere saklanmış olmalı. Acaba balkonda falan mı? Ne oldu Poyraz?
Bir dakika.
Ne oldu?
Ya bak.
Hii, koca ayılar. Onlara da tuzağın içine dahil etmiş.
Kapı
Yükseklere çıkarmış. Ay Poyraz, onu indir hemen. Sıkışmış mı oraya? Bir çıkarmaya çalış bakalım. Aferin sana. Ben de şimdi koca ayıyı çıkarmaya çalışacağım oradan ama ne olacak, şöyle kapıyı sarsmamız lazım. Yoksa düşmez. Çocuklar geliyor, koca ayı tutmalıyız. Aa, Düşürdük koca ayıyı.
Bir dakika, burada da var köpek balığı.
Olamaz. Ne oldu? Nerede var?
Burada da köpek balığı var.
Ay kamyona bile koymuş yapan kişi. Bizim bir an önce onu bulup intikamımızı almamız lazım. Pizzamız burada kalsın. Biz gidip onu bulmaya çalışalım, tamam mı? Gelin bakalım, mutfaktan başlıyoruz onu aramaya.
Bunlar oyun odasından gittiler. Hadi gidip bakalım biz de örümcek adam. Neredeler bakalım da. Aa çocuklar, bütün böcekleri gördü bunlar. O zaman şimdi beni arıyorlardır. Hemen gidip uzaklaşayım buradan. Hadi örümcek adam, seni de götürüyorum. Bu da ne? Aa pizza. Pizzaya bayılırım ben. Biraz pizza yemeliyim. Hadi gidip yiyelim bunu. Sonra da gelip örümcek adamı alayım. Ya da dur bakalım. Onu da alalım da sonra Poyrazlar almasınlar. Bunları da yiyeyim, öyle gideceğim şimdi. Pizzaya bayılırım ben. Hadi yiyeyim biraz.
Poyraz, mutfakta bulamadık anneciğim ya. Nerede bu yapan kişi? Kim olabilir ki acaba?
Kırmızı.
Kırmızı el mi? Kırmızı el de neyin nesi Poyraz? Bir gel bakayım anneciğim. Şurada arkadaşlarına soralım. Çocuklar, burada böyle kırmızı el, pembe el gibi bir şey gördünüz mü?
Hayır, görmedik.
Aa, nerede o zaman? Tekrar bir oyun odasına bakmalıyız. Geçin bakalım.
Pembe, kırmızı.
Aa, o sizin oyun arkadaşınız olan kırmızı el mi?
Evet.
Ay, o mu yaptı yoksa? Aa, pizzamız nerede?
O yemiş.
Ay, pizzamızı kaçırdı galiba.
O yemiş hepsini.
Çocuklar, kırmızı el pizzayı kaçırdı. Yedi mi acaba?
Hepsi yemiş.
Ama daha biz yememiştik ya. Nerede olabilir? Ay bir dakika. Poyraz, senin bu araba dolabında bile anneciğim örümcek adam var, gördün mü? Aa.
Örümcek adam değil.
Ay örümcek adam diyorum, örümcek. Örümcek adam demişken bak burada örümcek adamlı motosiklet vardı. O da yok. Aa, tam da söyledim ağzımla, gördün mü?
O da kaçırmış.
Çocuklar, şurada örümcek adam var ama örümcek adamlı motosikletimiz yok. Galiba bunu yapan kişi onu kaçırmış olmalı. Balkona bakmaya ne dersin?
Evet.
Gel bakalım, bir balkona bakalım. Hii, gel bakayım, pizzamız burada, örümcek adam da burada. Bakar mısın? Hii, şuna bakın.
Eyvah, geldiler buraya.
Kim yaptı bunu? Ay bir ses duydum. Sen de duydun mu Poyraz?
Evet.
Poyraz da duydu. Ay bu nereden geliyor? Hii, Poyraz gel gel, buldum anneciğim.
Ay kaçmam lazım ya, kaçmam lazım.
Gel buraya Poyraz, yakala onu anneciğim. Yakala, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kaçacağım, kaçacağım.
Poyraz yakala anneciğim, koş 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 koş. Kaçıyor. Yakalayamadın mı?
Yok.
Eyvah, yakalayamadık çocuklar. Bari pizzaya bakalım da bitmiş mi bitmemiş mi? Aç bakayım kapağını anneciğim.
Önceki adamı çekelim.
Örümcek adamı çek bakalım. Bakalım pizza. Hii, yarısını yemiş. Görüyor musunuz? Her yeri ketçap ve mayonez yapmış. Seni yaramaz kırmızı el. Ne yapacağız? Yarısı gitmiş anneciğim. Artık bu yarısını da sen yersin, tamam mı? Hadi gel bakalım, pizzayı da getir. Bu örümcek adamı da sonra alalım oradan. Ay yaramaz kırmızı el ya, neler yapmış. Peki bu böcekleri nasıl toplayacağız?
Bir dakika. Bu bunun olabilir.
Ne oldu? Onun mu?
Evet.
Aa, Oradaki örümcek onun mu?
Evet, çünkü örümcekler olur ya.
O zaman biz birini çağıralım da şu böcekleri bir toplasın. Kimi çağıralım? Bugün kimi çağırsak acaba? Bir düşün bakalım. Yine mi örümcek adam çağıralım?
Yok.
Kimi çağırsak o zaman? Ay, aklımıza da kimse gelmedi ya.
Başka bir.
Iron Man'i mi çağırsak? Iron Man yardım eder değil mi? Iron Man, buraya gelir misin? Böcekleri toplaman gerekiyor.
İşte geldim çocuklar.
Yaşasın, Iron Man geldi Poyraz. Şimdi Iron Man, burada bir kırmızı el vardı ve bize çeşitli tuzaklar hazırlamıştı.
Nasıl tuzaklar?
Arabaların hepsine böcekler koymuş. Oyun odamızın tamamını kötü böceklerle donatmıştı.
Öyle mi? Şuna bakın. Ben önce bu böcekleri bir toplayayım. Sonra da onu bulup ceza vereceğim.
Ay teşekkür ederiz. Hemen bir an önce toplamalısın.
Tamam, hemen topluyorum çocuklar, merak etmeyin. Önce turuncu kamyondakini alalım. Şöyle römorka doldurup götüreceğim, tamam mı?
Ay teşekkür ederiz. Iron Man gerçekten bir kahramanmış. Bugün örümcek adamı çağırmadık. Çünkü geçen gün onu çağırdık, bayağı meşgul oldu. Şimdi de sen bize yardım et.
Tabii ki yardım ederim. İşte bunu da aldım. Başka nerede var gösterin bakalım.
Burada.
Iron Man'e göster bakalım anneciğim. İşte şurada atta ve kırmızı arabada var.
Hemen onları da topluyorum. İşte bir ve iki. Başka nerede var? Onları da gösterin. Bunları da atalım bakalım. Göster bakalım Poyraz.
Burada da, burada da.
Oo, her yerde böcek varmış. Çık bakalım. Onları da alayım hemen. Şuna bakın. Kötü bir köpek balığı. Bunu da aldık.
Burada da var, burada da var.
İşte dur bakalım. Bunları da koyayım römorka.
Bunlar da var.
Başka var mı?
Evet.
Ay yoruldum ya. Ne kadar çok böcek varmış. Yordunuz beni.
Ama biz yapmadık ki. Bunu yapan kişi kırmızı eldi.
Onu bulup ceza vereceğim. Hemen şunları da alayım. Ay bu da ne böyle ya? Ne kadar çirkin bir kertenkele.
Teşekkür ederiz. Bitti mi şimdi Poyraz?
Evet, bittiyse gitmem gerekiyor.
Bakalım. Poyraz başka var mı anneciğim?
Yok.
Başka yok galiba. Teşekkür ederiz Iron Man. Bize çok yardımcı oldun.
Ne demek? Hoşça kalın çocuklar.
Güle güle. Iron Man gidiyor. Yaşasın çocuklar, böceklerden kurtuldunuz. Artık oyun odanızda herhangi bir böcek kalmadı. O zaman pizzanızı yiyebilirsiniz değil mi?
Ama bir yarısını yemiş.
Evet, yarısını yedi maalesef. Bakalım pizzayı alalım.
Bir dakika. Burada
Ne oldu? Aa, ne kadar güzel bir lamba. Pizzayı buraya koyuyorum. Afiyetle yiyin, tamam mı? Alın bakalım.